Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün tarihi bir andayız. Fenerbahçe 17 yıllık Şampiyonlar Ligi hasretine bugün son veriyor. Bugün tam olarak burada, daha doğrusu Porto'da son veriyoruz. Keskinlikler niye bu kadar kötü takımda? Bu ne hal takım, takım, takım. Şöyle mi yapak? Şöyle mi yapak? Evet, olmadı böyle. Samet mi oynasın? Yoksa buradaki takımın hali ne ya? Yedek de yok. Ne yapalım? Mayulu mu oynatalım ortada? Duranville oynar mısın lan şurada? Eksi 7. Miha oynasın. Miha'mız var. Herhalde olabilecek en iyisi bu. Hadi bakalım. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Porto deplasmanında tabii zor deplasman. Portekiz deplasmanı her zaman zordur.
We're here to enjoy a matchup that football fans are sure to relish.
A warm welcome to Porto's Estadio do Dragão. Guy Mowbray with you for commentary alongside Sue Smith. And we're good to go with match day one of the Champions League. It's FC Porto and they face Fenerbahce.
Hem zor dedik hemen. Yok olmaz.
Yeah, thanks a lot. Well, both teams will have high hopes to get into the knockout stages.
Ahmet gir araya bir şey yap.
I just think it's
Heh, Cuku.
Genuine chance.
Hayır.
And this could be only half the job done there.
Heh. Güzel.
Oh, excellent work from the keeper to deny the promising looking attack.
Top çıkabiliyor muyum? Bu ne abi? Top almadık da.
Great chance here.
Kimsin mübarek?
Crucial defending.
Aa! Samet Akaydın.
Well, any chance that's gone for now.
Uzun oynadı Barcola'ya doğru. Barcola kafayla indirdi. Balde. Barcola'ya tekrar.
Here's the Fenerbahce lineup.
It's a 4-5-1, or you could say a 4-2-3-1.
Barcola şimdi tehlike olabilir Fenerbahçe. Aa, geçmedi.
This does offer plenty of threat going forward with the three behind the central striker. We may see the wide midfielders cut in and the fullbacks push on while the defence is still protected from the two holding.
Koş Balde koş. Helal Balde. Şimdi Zaire Emery'e ne yaptık? Aa, şut çektim. <laughs> Miha Zah girdi araya.
In the right position to cut out the pass.
Bu adam ne iş var bu takımda ya? Şimdi Zaire Emery. Pası Madueke.
Madueke.
Madueke çekti. Arda.
Now, this might be promising.
Arda Barcola kaçtı. Oğlum nereye kaçıyorsun Barcola? İçeri kaçsana.
And that's where it ends, with possession lost.
Gözünü yağını yiyeyim. Topu alır mısınız? Teşekkürler. Barcola içerideki Kolo Muani.
Can someone attack this?
Kolo Muani indiremedi.
And the defence ready for what was coming.
Zaire Emery'nin pası Balde.
Really good pass.
Balde Arda. Arda Mihail oynadı. Tekrar Arda topu aldı. Şimdi Barcola. Balde attı koştu.
This is lovely football, moving defenders around.
Balde'nin pası tekrar Barcola'nın doğru. Balde, Barcola. Barcola Daraş'ı vurdu.
And still the chance might come.
Çekti. Bir şey oldu. Penaltı penaltı bir şey yok mu? Yok.
It's broken down and it had looked promising.
Çok rahat geçiliyoruz ya. Ha Miha ne yapıyorsun ya? Of.
Wendell.
Hadi yakala şimdi şunları yakalayabiliyorsan.
A lot of room for them here.
İyi bari saçmaladı Allah'tan da.
And that will run through to the keeper.
İrfan pası Zaire Emery.
It's no great surprise.
Who we've picked out to have a look at here. What are we expecting to see from him today, Sue?
Zay güzel sakla topu, pası Balde.
Yeah, a brace last time out, so there's no real surprise that we're focusing on him.
Balde'den Barcola'ya.
It was his movement for me, though. He was always active, always trying to find a yard of space, and I expect it'll be much of the same again today.
Şimdi Galeno'ya doğru bir top. Kasunu arkasında. Galeno koşuyor. İçeride Williams var. Galeno çekti pası Pepe ile.
Pepe.
Pepe'den Samu'ya. Samu, Samet.
And it's on now.
Samu. Ya Samet.
Oh, save. That was a really good chance.
Stoperim yok.
And they can keep the pressure on with a corner.
Hayır, sakatlamışız diyor.
It's put into the middle.
Balde çok sakin.
So frustrating for those waiting in the middle.
İndirdi ve koşmaya başladı.
Short corner. Not a lot of time for him.
Koş lan Balde. Sen bunu hızlısındır lan.
The hard work pays off. They've won the ball. Could be something on. Well, it looked promising.
Chico araya girdi. Şimdi Balde.
Well read to cut it out in the end.
Pası Arda. Arda'dan Barcola'ya. Fenerbahçe için tehlikeli olabilecek bir kontratak fırsatı. Barcola. Barcola. Çok iyi pas. Hani adam sakat diye. Arda, Djiku. Djiku'dan Balde.
Read the pass well and cuts it out.
Bunlar niye bu kadar iyi savunuyor ya? Ama adam sakat da hani. Çalma atıyor.
Eustachio
Evet, Arda girdi araya. Arda. Barcola döndü. Barcola şimdi.
could take things forward a notch here.
Tehlikeli olabilir. Barcola. Barcola'nın pası Arda. Arda yakın mesafe kaçırdı.
Oh, superb save. He's done so well to keep that out.
<laughs> Djiku indirdi. Zaire Emery. Çok kötü bir pas.
Well read to gain possession.
Umarım ağır ödemeyiz bunun bedelini.
Galeno.
Galeno. Pası Miha girdi. Top ne kadar önde kaldı?
Pepe. There's room to do something here.
Lan.
Galeno. Oh, they looked in there. That's nicely cut out.
Kosunu kanat değiştirdi. Balde. Pası Zaire Emery.
Promising position, this. Just needs the composure now.
Aferin.
Oh, he really should be putting that one into the net.
Allah razı olsun Samu.
They should be 1-0 up here. He'll be disappointed he couldn't finish that, but it can't affect him for the rest of the game.
Çok hızlı basıyorlar ya.
Djiku.
Balde. Pası Zaire Emery'e. Barcola. Tekrar Zaire Emery'e attı şimdi o geçmedi. Tekrar Barcola. Zaire Emery. Pası Balde.
Decent looking attack, this.
Balde'nin pası da geçmedi.
A really good interception to take the ball.
Hiçbir pas geçmiyor. Fena faul yaptık ha.
Looks a good ball.
Bir ona top adamda kaldı. Conceição koşuyor.
Encouraging signs to the attack.
Maç çok korkutucu ya.
Can they
Şampiyonlar Ligi hep böyle mi olacak? Alıştık mı Süper Lig'e?
There's the whistle.
Abi biz ne bilek? 20 yıldır Şampiyonlar Ligi yüzü mü gördük? Takımlar farklı seviye.
Second half underway. Let's be honest, things can only improve.
Arda. Pası Kasunu. Kasunu'nun pası Madueke.
Noni Madueke.
Madueke Arda. Arda tekrar Madueke önüne attı.
Still to edge ahead.
Madueke. O da Arda'ya attı. Arda mükemmel bir takım oyunu Fenerbahçe. 20 yıl sonra Şampiyonlar Ligi'nde ilk golünü atıyor. Çok güzel, çok güzel. Bravo çocuklar.
Well, here it is again, and he just makes it look so easy, doesn't he? Skips past the defender like he wasn't there, and then coolly slots it home.
The game needed a goal. That's what we've got. But what sort of response will we see now?
Conceição. Arda girdi araya. Arda'nın pası Zaire Emery. Zaire Emery'den kötü bir pas. Samu. Pası Galeno abi. Koşamıyoruz. Adam basa basa gidiyor. Basunu yap bir şeyler. Bu ne? Hayır ya.
Really good chance.
Heh.
And the keeper's done really well to keep that out.
Heh. Uf. Barcola Arda ile oynadı. Arda göğsünü indirdi.
Football Workday discussions can now end because the transfer has now been confirmed.
Arda kaybetti.
This has to be.
Yedik mi lan bu sefer?
And denied by a top draw tackle.
Ah, biter bir maç böyle. Arda pası Zaire Emery. Zaire Emery'den Kolo Muani.
Kolo Muani.
Kolo Muani'nin pası geçmiyor. Adamlar hiç savunma açığı vermiyor ya.
Now there's been a goal in the Man City match, and Alex Scott can tell us about it.
It's a goal for Manchester City. It's all even Stevens at 1-1 with 57 minutes played.
Heh.
Fantastic, Alex. Thank you.
Allah, sıkıştık burada.
Odilon Kossounou.
Mezay'ın pası Madueke.
There's a chance for them to go now.
Madueke. Kolo Muani'ye Fenerbahçe ikinci gol şansı.
Has to be.
At bitir bunu Kolo.
But he's plucked his lines there.
Well, he just isn't composed when the chance comes. It can still go either way here.
Ha, şöyle fırsatı kaçırdık ya. Bir adım daha sürecektik değil mi?
Alan Varela.
Alan Varela. Çok girdi araya. Ne Williams. Hadi Arda. Ama adam koşa koşa geçti herkesi. Güzel. Tamam. Ay ne.
That's out of play. It'll be a throw now.
Jiku. Miha Zajc. Pass was read and the ball has changed hands. And that's been seen as a foul. Free kick.
Sıkıntı, büyük sıkıntı.
This could be threatening. And that's nicely won to see off the threat.
Evet Arda. Zaire Emery'nin pası Kolo Muani.
Could be a chance to break here.
Kolo Muani Arda ile oynadı. Arda. Boş bakalım Kolo Muani. Alaman ki o topu.
Could turn out to be a really good ball.
İndirek. Zaire Emery Barcola indirdi. Barcola. Barcola ceza sahasına girdi. Barcola.
And it's on now.
Barcola çaprazda. Barcola şutu.
Oh, really good goalkeeping there.
Ama okey ya.
Crucial defending.
Well, that was such an important save.
Hadi pres. Al şu topu.
Trying to claw back a two-goal deficit would have been so difficult.
Ne yaptım ya? Ne yaptım? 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 Neyse. Bebeleri almanın vakti geldi. Olsun sen de. Çok pişman olacağım gibi değişikliklerden de hadi hayırlısı. Arda da çıkarak mı? Mayulu var mısın? Mayulu neredesin? Hadi bakalım, kolay gelsin.
Maybe a turning point in the game.
Well, Jeff Shreves is right in the mix down there, and he can tell us more about the injury now.
Pinto. Pinto sağ bekimiz 58. Bu arada o sarışın çocuğa dikkat edin.
Nasty landing on the shoulder for him.
Bak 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 dikkat. <laughs> Helal.
Really discomfort.
Bu faul mal. Ne faul?
It's a tough play. I think he'll stay on.
Irak'ında.
Cheers, Jeff.
Evet. Pinto. Pinto.
Now he needs a good ball in.
Pinto ortası Fofana'ya gelmedi.
And away, they've got it clear.
Şimdi Irak'ında indirebilecek mi? Hayır. Şimdi biz nane yedik mi acaba? Yememişizdir ya naneyi. Aa, koşma. Hayır.
Williams.
Yapmayın. Pinto hadi. O ne la? Olur. Şimdi Irakunda.
Turnaround in possession.
Pası Konate.
Excellent positioning.
Konate Irakunda'ya.
Found nicely and in.
Irakunda. Irakunda. Irakunda.
Could be now. It's in.
Irakunda Fenerbahçe 2 oluyor.
Two to the good. That little bit of buffer. And it's just a matter of keeping concentration now.
Boniface da böyle yapardı.
Well, here we can see it again. You do have to feel for the keeper. He's left completely exposed at the back, and he never really had much of a chance. Poor defending, you have to say.
Hadi Pinto yaparsın oğlum, korkma, sakin.
In the right position to cut out the pass.
Üf, kontrole bak ya. Adam adam. Irakunda indirdi. Hızlıymış lan bu baya. Ama top kontrolü yok. Olsun. Galeno.
Marko Grujic.
Pası Grujic. Zaire Emery girdi araya. Zaire Emery boşluğa kayıyor bir de.
The pass narrowly fails to reach its target. Throw in to come.
Hazır yerler kaygan kayayım ya demiş. Şimdi Navarro offside hoca.
Navarro. Fantastic looking ball. And it's offside. He's just got caught on the wrong side.
Samet. Pası Miha.
He has. He just needs to bend his run.
Miha.
He's got to give the player on the ball time to control it and get his head up.
Miha'dan topuk pası Samet. Samet Mayulu ile oynadı. Irakunda. Onun pası Konate. Bir üçüncü gol şansı olur mu?
And this could be.
Konate bir çalım. Baba tam attığın çalımı da öyle top açmak mı olur ya?
It had to be. The defending ensured it wasn't.
Balde pası Miha. Miha'dan Irakunda.
Making decent progress here.
Irakunda öyle olmaz böyle olur diyor. Mükemmel kötü bir şut çekiyor.
Goalkeeper more than ready for it.
Miha.
And the referee sees that as a foul.
Miha. Miha.
Free kick to come.
Şimdi Zaire Emery Miha'yla oynadı. Top kortta kaldı. Hakem 2 dakika uzatma verdi.
Lovely ball, could be a chance.
Bir top offside değil mi şimdi?
That's where it ends, with possession lost.
Niye devam ediyoruz? Offside versene. Neyse. Ali Fofana. Öyle koşalım da bitsin. Ha. Ha. Ha.
Moving forward under no real pressure.
Hadi lan.
Well, not quite fully away here.
Atıyorduk akrebi. Konate indirilin. Derken Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi ilk maçını 2-0 kazanıyor.
And when you get an away win to kick things off, it's
Galatasaray yapmış. Galatasaray Roma yenmiş. Bak sen şu işe. Evet. İlerle diyelim. Fofana tarafından yeni mesaj diyor. Burak kapacak. Bay bay. Kendine iyi bak. Stoke City'ye, vatana millete hayırlı uğurlu olsun inşallah, amin. Ve bu adamla iyi görüşüm. Bu adam yok ya. Bağlandı bu da. Neyini görüşmüyorum bu adamla ya? Görüşeceğim bir şey yok ki. Allah Allah. Fofana ne diyorsun Fofana? Daha sıkı çalış tabi. Aferin. Hemen Antalya maçını simleyelim. Umarım takım kazanır. Tüt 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 tüt. Çok korkutucu. Olsun be gülüm. Olsun. Ha, 4 gün sonra Beşiktaş maçı vermiş. Samet Akaydın'a teklif ver. Sat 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 sat. Sat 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 900 bin olur olur. Sat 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 sat. Üçüncüyüz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun sonuna gelelim. Beşiktaş maçı da bir sonraki videomuzun konusu olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.